Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun ki böylece zulmedip duran o güruhun arkası kesildi. De ki, söyleyin bakalım, eğer Allah işitme ve görme duyunuzu alır, kalplerinizin üstüne bir de mühür vurursa, Allah'tan başka hangi tanrı onları size geri getirebilir? Bak ayetlerimizi nasıl türlü türlü açıklıyoruz da sonra onlar nasıl yüz çeviriyorlar. De ki, söylesenize bana, eğer Allah'ın azabı ansızın yahut göz göre göre size gelirse, zalim topluluktan başkası mı helak olacak? Biz peygamberleri sadece müjdeci ve uyarıcı olarak gönderiyoruz. O halde kim iman eder, kendisini ve işlerini düzeltirse onlara asla korku yoktur. Onlar hiçbir üzüntüye de maruz kalmayacaklardır. Ayetlerimizi yalan sayanlar ise isyan edip yoldan çıkmalarından ötürü azaba uğratılacaklardır. De ki, ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Yok, ben gaybı bilirim. Yok, ben meleğim de demiyorum. Bana ne vahyediliyorsa ben ancak ona tabi olurum. De ki, kör görenle bir olur mu? Hiç düşünmüyor musunuz? Allah'ın huzurunda toplanma endişesi taşıyanları sen Kur'an'la uyar. Onun huzurunda kendilerini savunacak hamilerinin ve şefaatçilerinin olmayacağını bildir. Bildir ki günahlardan sakınsınlar. Sabah akşam Rablerine sırf onun cemaline ve rızasına müştak olarak niyaz edenleri yanından kovma. Ne sen onlardan ne de onlar senden sorumlu değilsiniz ki onları kovup da zalimlerden olasın.